Herkese merhaba. SEMRA ÜRE ile ASTROLOJİ YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Haftanız nasıl geçti? Evet, ben şu anda Yay burcundaki dolunayın gerçekleştiği anda, yani bugün pazar günü yayınımı çekiyorum. Şu anda önemli bir haftada olduğumuzu söylemek istiyorum. Ay Semra Hanım, her gün, her hafta çok mu önemli? Evet önemli, çünkü 5-11 Haziran haftasında parayı ve ilişkileri iyi yönetmemiz gereken bir hafta. Unutmayın dostlarım, çok önemli bir hafta. Öncelikle dostlarım, pazartesi günü aksiyonun ve mücadelenin gezegeni Mars'tan sonra Venüs de Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve uzun bir seyahat olacak burada. Venüs Aslan Burcu'nda eğlenceyi anlatır, aşkı anlatır, keyfe, hobilere ve yaratıcılığımıza, çocuklarla olan ilgili konulara vurgu yapan Venüs Aslan süreci bu. Tam da aynı gün, yani pazartesi günü Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapar yapmaz Plüton ile de karşıt bir açıda yer alacak. Bu konuyla ilgili detayları videonun sonuna bıraktım. Sakın izlemeden kaybolmayın derim. Şimdi diğer yandan 11 Haziran Pazar günü de Merkür, iletişimin ve aklın gezegeni Merkür, kendi yönettiği burçta İkizler Burcu'na geçiş yapıyor ve gündem tamamen değişmeye başlıyor. Bilgi, data, satış, pazarlama, iç turizm, kısa yolculuklar, internet, reklam, bu gibi ticari faaliyet alanlarında özellikle işte konuşma ve görüşmelerin hızlanacağı bu transitte Merkür İkizler Burcu'nda yer alacak. Her ne kadar cumartesi günü kesinleşse de hafta genelinde de etkin olacak olan Güneş ve Şiron arasında 60'lık bir açı da var bu hafta. Yani gündem çok hareketli demiştim ya, işte bunları anlatmaya çalışmıştım sizlere. Sağlık adına Güneş Şiron 60'lığı, sağlık ve şifa ilgili konularda olumlu bazı sonuçlar alabileceğimizi göstermekte. Sağlığınızda bir problem varsa hemen doktora gidin, olumlu sonuçlar alabilirsiniz. İyileşme adına, uzun süredir rahatsızsanız eğer, iyileşme adına olumlu etkiler verecektir burası. Yine özgüvenle alakalı sorunlarımız varsa da bunu iyileştirmek, diğerlerine yardım ve destekle mümkün olacaktır. Yani bu dönem sizden hafta içi böyle özgüveniyle ilgili, yapamadığı şeylerle ilgili cesareti olmayan insanlar varsa onlara biraz destek vermekte, motive etmekte fayda olduğunu görmekteyim. Şimdi bunun yanında iletişim gezegeni Merkür'ün bu hafta içinde Neptün ve Plüton ile de olumlu açıları var. Bu yüzden de hafta geneline baktığımız zaman yine seyahatler, bilgi ve iletişimsel konularda akış oldukça rahat olacak diyor bize gökyüzü. Bunun yanında 9 Haziran Cuma günü bir gerçekleşecek olan Merkür ve Neptün 60'lığı var. Burası sezgisel, psişik çalışmalar için uygun bir zaman dilimini göstermekte. 9 Haziran Cuma günü. Yine işaretçi böyle sembolik rüyalar görebilirsiniz bu zaman zarfında. Aslında hafta genelinde de bu olacaktır. Rüyalarınızı not almayı unutmayın değerli dostlarım. Bunun yanında sanatsal ve yaratıcı çalışmalar için de Merkür ve Neptün arasındaki 60'lık açı oldukça destekleyici olacaktır canlarım. Şimdi yine hafta ortasından itibaren Merkür ve Plüton arasında da güzel bir açı var. Üçgen açı bu. Yani 60'lık açıda böyle biraz bizim çaba göstermemiz, böyle biraz adım atmamız gerekirken bu üçgen açıda her şey bize doğrudan kolaylıkla gelebilir dostlarım. O yüzden de bu açı alım, satım, pazarlama işleri, ticari faaliyetlerde, yine ev ve araba gibi büyük alım satımlarda uygun bir anlaşma sağlamak için pazarlık etme yeteneği de verecektir bizlere. Bunun yanında böyle fikirlerimizi, planlarımızı, projelerimizi diğerlerine sunmak adına da böyle bir kanal arıyorsak, güzel bir projemiz var, güzel bir planımız var ya ama bunu iletecek bir kanal bulamıyoruz. Anlatabildim mi? İşte bu kanalı bulabiliriz ve bu fikrinize, sizin bu fikrinize sıcak bakacak kişilerle de karşılaşabilir ve yeni ortaklıklar için imza atılabilir bu süre zarfında. Bu haftanın bir etkilerinden biri de buydu. Şimdi geldik haftanın bomba işaretçilerine. Böyle bomba koymuşum ben de adını. 11 Haziran Pazar günü Plüton Oğlak Burcu'nda gerilemeye başlıyor. Kova'daydı biliyorsunuz. Kova'da geri hareketi devam ediyordu. Ama artık şimdi Oğlak'a geçiyor 29 derecede ve orada gerilemeye başlayacak. Bu aslında gerilemeyle birlikte kısa bir müddet için ön izleme fragmanını yaşadığımız Plüton Kova sürecine bir müddet böyle ara veriyor olacağız. Doğum haritalarınızda Oğlak Burcu'nun denk düştüğü evin konularında bir şeyler henüz tamamlayamamış iseniz, bunlar üzerinde bir müddet daha böyle çalışmamız gereken 6 aylık bir süreci tekrar deneyimleyeceğiz dostlarım. Onu belirtmek istiyorum. Çünkü Plüton'un artık Oğlak Burcu'ndan Kova'ya geçmesi 21 Ocak 2024 tarihinde olacağı için Plüton 2024 yılında bir kez daha Oğlak Burcu'na geri dönecek. Ama 19 Kasım 2024 tarihinden itibaren de bir daha, ki çoğumuzun ömrü bunu görmeyecek, buna bir ömür yetmeyecek çünkü, Oğlak Burcu'na dönmeden Kova Burcu'na geçişini böylece tamamlamış olacak. Artık yeni kurulacak düzenle, dünyadaki düzenin de böylece değişimleri de daha hızlı ilerlemeye başlayacak. Çünkü biz zaten Mart ayından Haziran ayına kadar da bu ön izlemeyi görmüştük hayatlarımızda. Bir Kova Plüton sürecini çok ciddi ve Üzüntülü deneyimler yaşadık, iyi hatırlayınız. İşte Plüton'un kova süreci maalesef yeni teknolojik bir takım çığırı açarken bir taraftan da çok ciddi şeyleri de beraberinde götürecek dostlarım. Yani mevcut sistemlerin artık yavaş yavaş zaten yıkıldığına tanıklık ederken bu son düzeltmelerden de biri olacak. Bu Plüton'un Oğlak geçişi tekrar bizi en son düzeltmeleri falan filan verecek. 5 Haziran Pazartesi günü İlişkiler gezegeni Venüs Aslan Burcu'na geçiyor demiştim. Temsil ettiği detayları konu başında anlattım. Yani Venüs Aslan ne demektir? Şimdi böyle biraz da konuyu detaylandırmak istiyorum sizler için. Hem finansal konularda, ilişkilerde özellikle güç ve ego çekişmelerinin çığlıklarını duymak mümkün görünmekte bu transit boyunca. Venüs-Plüton karşıtlığının da bakın karşıt açı var. Bu açılar sert açılardır. 5 Haziran'da kesinleşmesiyle beraber bu karşıt açı işte ilişkilerde ego ve güç çekişmelerinin vurgu kazanacağını göstermekte. Karşı taraf üzerinde baskı yaratan hareketlerin artabileceğini de düşündürüyor bu açı kalıbı. Bu açının böyle ay tarafından tetikleneceği özellikle 7 Haziran tarihi de dikkat çeken başka zorlu bir tarih olarak karşımıza geçiyor. Venüs'ün yine ay düğümleri, biliyorsunuz ay düğümleri kova, balık, ay boğa ve akrep aksında olduğu için ay düğümlerinde de bir gergin açısı var. 8 Haziran Perşembe günü o da kesinleşiyor. Jüpiter ile olan bir kare açısı, yine dik bir açısı var. O da pazar günü kesinleşiyor. Yani dolayısıyla dostlarım ilişkiler alanında genel stresler hafta geneline yayılıyor. Tabii durum böyle olunca Venüs-Plüton arasındaki bu stresli açılarda haliyle doğal afetleriyle ilgili de olumsuzlukları da yol açabilir diyoruz. Şimdi özellikle modern astrolojide baktığımız zaman da Venüs para ve finans ile ilişkilendirilir ve önemlidir. Gösterge olarak çok önemlidir. Stresli açılarında ise para konularında stres vardır der bize bu. Venüs'ün Plüton ve Jüpiter ile oluşturacağı T kare açı kalıbı dediğimiz ay düğümleri de buraya dahil olacak. Şimdi Semra Hanım biz bazı teknik bilgileri bilmiyoruz diyorsunuz, anlıyorum. Ama ben hani bir <laughs> öğretmen edasıyla bunları da anlatmaya çalışıyorum. Ve bunun meali nedir diye sorduğunuzda zaten anlatıyorum. Bu ne demek? Ekonomi ve finansal alanında bizi zorlu bir hafta bekliyor demek dostlarım. Onu söyleyeyim. Çünkü bu 5 Haziran pazartesi gününden itibaren etkili olmaya başlarken 7 Haziran çarşamba gününden itibaren daha da belirginleşecek olaylar. Lüks tüketimlerde, lükse yönelik tüm maddeler, giyim, kuşam, eğlence sektörü, gıdalarla ilgili fiyatlarda İnanılmaz bir artış var dostlarım. Bunu şimdiden belirtmek istiyorum sizlere. Özellikle tüm dünyayı da etkileyecek olan bu durum sadece bizi değil tabii ki Avrupa'yı da etkilemekte, Amerika'yı da etkilemekte. Tüm dünyaya bir vurgu yapıyor burası. Hatırlayın geçtiğimiz hafta ne oldu? Almanya resesyon açıklamasının ardından İngiltere'den de aynı açıklama gelmişti. İyi hatırlayınız. Almanya resesyona girdiğini açıkladı. İngiltere arkasından devam etti. Şimdi ben Avrupa'dan da böyle bir etki bekliyorum diğerlerinden. Nedir? Büyük bir olasılıkla bu hafta içinde özellikle Belçika, Fransa ve İtalya'dan da benzer açıklamaları duyacağımızı öngörmekteyim. Şimdi bunun yanında ülkemiz açısından da çok önemli bu geçiş, biliyorsunuz bizim ülkemiz haritasında ikinci evimiz Aslan Burcu ve Neptün orada olduğu için tamam bizim kaynaklarımız açısından belki biraz rahatlatıcı bir şeyler bulunabilir. Böyle hani yeni biliyorsunuz ki meclis artık yemin töreni yapıldı. Özellikle Maliye Bakanı konusunda da bir gelişme söz konusu. Yeni yapılandırmalar söz konusu olacaktır. Belki biraz rahatlatacaktır ama şunu söylemek istiyorum. Biz çok ciddi bir Venüs Aslan ve Venüs Mars deneyimi yaşıyoruz. Bunu dikkate almanızı öneririm. Hani bu benim burcumda ne olacak, beni nasıl etkileyecek diyorsanız dostlarım, güvendiğiniz, kalbinizi yatan bir astrologdan aylık, haftalık danışmanlık alabilirsiniz. Yani bana da soruyorsanız eğer haftalık ve aylık burcunuza göre, doğum haritanıza göre danışmanlık talep ediniz. Şimdi pazartesi gününe baktığım zaman da, yani haftanın ilk günü Yay burcunda, Ay Yay burcunda ilerliyor. Sabah 6:20 civarı, 6:25 civarında da Neptün'le dik açı yaparak boşluğa giriyor. Bir boşlukta olacak. Saat 10.30'a kadar da Oğlak Burcu'na, 10.30'da da Oğlak Burcu'na geçecek. Şu demek, yani sabah erken saatleri biraz limoni olabiliriz. Ayın da ay düğümleriyle uyumlu açılarda olduğu öğle sonrasındaki zaman dilimi de işte iş konularında güzel bir zaman dilimi gösteriyor. Ayın Jüpiter'le olan günün ikinci yarısı da güzel bir etki olarak karşımıza çıkıyor. Ay Satürn 60'lığı da keza öyle. Yani gün içinde böyle işlerimizi yakalarız ama saat 10.30'dan sonra yakalayabiliriz. Çünkü günün ilk saatlerinde ay boşlukta olacağı için pazartesi sendromu, unutkanlıklar, dalgınlıklar, kendinizi işe vereme, tam mesainin başladığı saatlerde kendinizi işe verememe gibi durumlarda olası olabilir. Dediğim gibi Venüs de Aslan Burcu'na saat 16.45'te geçiyor pazartesi günü ve 9 Ekim'e kadar, çünkü bu burçta retro hareketinde yapacağı için 9 Ekim'e kadar çok uzun bir Venüs Aslan seyahatini deneyimleyeceğiz dostlarım. Evet, önemli bir hafta demiştim. İzleyenler şu anda beni daha iyi anlayacaklardır. Önemli bir hafta. Lütfen astrolojik olarak burçlarınız üzerinden bugün anlatmamaya karar verdim.
Çünkü gündem çok yoğun. Burcunu merak eden iletişime geçebilir, yazabilir. Oradan size de anlatmaya çalışırım. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Henüz kanalıma abone olmamış olanlarınız varsa abone olmanızı da bekliyorum. Hoşça kalın.